En önemli değişim herhalde yapay zeka ile ilgili olarak zekanın commodity olması, yani bir ürünleştirilmiş hale gelmesi. Benim gözlemlediğim özellikle son 2 sene içinde iş gücüne olan talepteki değişiklikler. Yapay zekadan korktuğu için yapay zekayı kullanmamayı ben yanlış buluyorum.
Şu an hayatınızdaki en önemli kişi kim? Speak Up söyleşilerimizden birinde Aret Vartanyan bana bu soruyu sormuştu. İzleyenler cevabımı biliyor. Peki gerçekten sizce kim? Bazılarınız çocuğum, annem, babam, eşim, müdürüm diyebilir. Ama gerçekten anda olduğunuz zaman karşınızdaki kişi aslında kimse, en önemli kişi o. Cevabım da benim Aret'e bu şekilde olmuştu. Çünkü gerçekten karşınızdaki kişiye odaklandığınızda beyniniz anda olmaya başlıyor. Ve beyniniz anda olmaya başladığında ise bir cennet hali yaşanıyor. Ne geçmişten dolayı hayıflanıyorsunuz, ne geleceğe kaygı duyuyorsunuz. Bugün birçok çekim yaptım ve bazıları soruyorlar bir gün içerisinde nasıl çekim yapıyorsun bu kadar çok diye. Çok kolay. Sadece konuklarıma odaklanarak. Gerçekten odaklandığımda yorulmuyorum, onları zevkle dinliyorum ve zevkle o anda kalabiliyorum. Ve şimdiki gibi hepimiz için Yapay Zeka özel serisinde bugünkü konuğum Amerika'dan geldi. Kendisi veri bilim uzmanı, yapay zeka mühendisi, Google'da çalışan Gökhan Turhan. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun anda kalmakla ilgili?
Şu anda galiba en önemli insan sensin benim için.
Evet. <laughs> İşte doğru cevap. Allah'tan ben de Aret'le konuşurken doğru cevabı vermiştim. Ama ben de bir yerde okumuştum ve bunun da çok önemini fark etmiştim. Ama sen de doğru cevap verdin. Seni tebrik ediyorum. Seni tanıtırken yapay zeka mühendisi dedim, veri bilim uzmanı dedim, Google dedim. Gerçekten aslında şu an kaynağında gibi hissediyorum kendimi. Peki yapay zeka dediğimiz bir teknoloji midir? İnsanın yeni düşünme biçimi midir? Nasıl tanımlarsın sen yapay zekayı?
Yapay zeka günümüzde teknolojiden çok çok daha fazlası tabii ki. Yani belki bundan 3-5 sene önce konuşuyor olsaydık diyecektik ki yapay zeka IT takımlarına verilen bir proje. Bu projelerde de genelde söylenenler işte benim bir ürünüm var, ben bu üründe insanların reklamlara daha fazla tıklamasını istiyorum. Şuraya biraz daha yapay zeka ekleyelim de başarıya ulaşalım gibisinden bir şeyken günümüzde çok daha farklı boyutlara geldi tabii. En önemli değişim herhalde yapay zeka ile ilgili olarak zekanın commodity olması, yani bir ürünleştirilmiş hale gelmesi. Yani baktığınız zaman piyasada alınıp satılabilen bir ürün haline geldi zeka. Bunun da tabii çok çok köklü değişikliklere, devrim niteliğinde değişikliklere sebep olduğunu görüyoruz. O yüzden zaten endüstri devrimi, dördüncü endüstri devrimi kavramları kullanılıyor.
Çok güzel. Peki ben aslında bir soruyu atladım. Gökhan kimdir? <laughs> Biz nasıl seni yapay zeka uzmanı olarak buraya çağırdık? Nasıl bir yolculuk yaptın sen bugüne kadar? Biraz bahseder misin?
Tabii 15 yıldır veri bilimi alanı üzerinde çalışıyorum. Bunun son 12 yılında da Kaliforniya'da, San Francisco'da, Mountain View'da, Google'da, Google ofislerinde çalışıyordum. Bu 12 yıl içinde yani Google Search gibi, Google Maps gibi çok büyük takımlarda da çalıştım. TensorFlow gibi, Data Search gibi daha böyle startup gibi çalışan ufak ölçekli Google'ın içinde ufak ölçekli takımlarda da çalıştım.
Bunun öncesinde baktığınızda aslında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Amerika'ya gelişim. Hadi bir master yapayım, geleyim daha sonra gibi başlamıştı. Bu daha sonra birkaç sene çalışayım, geleyim, işte green card alayım, geleyim, vatandaş olayım, geleyim derken kendimi 15 yıldır Amerika'da buldum. Bu sıralarda da işte Gemini modeli var biliyorsunuzdur belki yapay zeka Google'ın.
Biliyoruz. <laughs>
<laughs> Bunun uygulama alanlarından bir tanesi olan chatbotlar üzerinde çalışıyorum. Aynı zamanda bir uzun zamandır veri bilimi üzerinde çalıştığım için de Gemini'yi nasıl olur da bir veri bilimi agent'ı, ajanı haline getirebiliriz gibisinden konular üzerinde çalışıyoruz.
Çok güzel. Gerçekten buraya geldiğin için çok şanslıyız. Sonuçta Amerika'da yaşıyorsun ama buraya denk gelmek bizim için çok şans. Hem senin çalıştığın alan açısından tam doğru soruları sorabilmek açısından hem de gerçekten teknoloji şirketleri son 20 yılda baktığımızda da hep Kaliforniya tarafından çıktığı için hani biz de oradan o bilgileri senden alacağız. Ne mutlu bize.
Seve seve.
Peki bu son 5 yılda senin gördüğün iş hayatındaki en böyle sessiz ya da en büyük dönüşüm nerede oldu?
En büyük dönüşüm benim gözlemlediğim özellikle son 2 sene içinde iş gücüne olan talepteki değişiklikler. Yani ben size teknoloji sektöründen bir örnek vereyim. Tabii farklı farklı departmanlarda, farklı sektörlerde bunun etkisi biraz daha farklı ama startuplarda kullanılan çok yaygın olan bir veri var bizde. Ürün müdürü başına düşen yazılımcı sayısı. Yaklaşık birkaç sene öncesine kadar bu rakam genelde 1'e 7 falandı. 1'e 7, 1'e 6, 1'e 8. Dediğim gibi farklılık gösterebilir teknoloji sektörünün içinde de. Bu sene itibariyle bu rakamın startuplara baktığınız zaman 1'e 1,5, 1'e 2 civarına falan düştüğünü görüyoruz. Peki neden böyle oluyor? Yapay zeka icra tarafını işin, yani bir fikir vardır, bir de bu fikri icra etmek vardır. Yapay zeka icra tarafını demokratize etti. Bundan ne kastediyoruz? Eskiden sadece multi-million, milyonlarca dolarlı olan firmaların uğraşabildiği iş gücü ile gerçekleştirebilecekleri fikirleri şu anda yapay zeka ile vibe coding tarzı tool'larla, yöntemlerle çok daha az mühendis sayısı ulaştırabiliyorlar. Ve en büyük değişiklik benim gözlemlediğim bu oldu. Evet, senin sorular zor ve ben de onları hazırladım.
Bunu başka bir yerde kolay kolay bile... Allah.
<laughs> Daha chill sorular olsa aslında daha rahat olurmuş ama boşver.
Chill. Google'da yaşam nasıl?
Güzel, 12 senedir oradayım zaten. <laughs> Baktığınız zaman.
<laughs> Çok iyi. Ve insanların da yaratıcılığını da çok destekleyen bir şey değil mi? Çünkü siz aslında işte bu dediğin gibi hani şirketlerin altında dünya kadar eleman var ama birilerinde fikirleri var. Ama o fikirler gerçekleştiremediği için hani işte eleman eksikliğinden ya da işte bütçe eksikliğinden ölüp giden fikirler de var. Ama bu yapay zekada onların işte demokratikleştirdiği kısmı o herhalde. Herkese eşit şartlarda bir imkan vermiş oluyor ve iş gücü sağlamış oluyor sanal anlamda gibi geldi bana.
Kesinlikle zaten şey derler, dönem şu anda fikir insanı olan insanların dönemi. Yani eskiden fikriniz vardı ama belki de kaynaklarınız yoktu. 5 tane yazılımcıya, 7 tane, 8 tane yazılımcıya ulaşımınız yoktu. Ama şu anda baktığınız zaman 12 yaşındaki bir çocuk bile sadece ne istediğini tarif ederek aslında onu üretebiliyor. Yani önceleri yazılımcılar ayrıcalıktı, bir yazılımcılığa sahip olmak ayrıcalıktı. Ürün geliştirmeleri, uygulamaları geliştirmeyi sadece yazılımcılar yaparken Şu anda herkesin elinde bu.
Harika. Peki bu yapay zeka böyle hızlandı ve biz de çok güzel kullanıyoruz. Tamam, böyle fırsatlar var. Peki insanlığın aynı zamanda bazı kasları da zayıflamaya başladı. Bazı riskler de var. Bu riskler kısmında sen ne görüyorsun?
Hayatımızı kolaylaştırdığı için bizi tabii ki daha az düşünmeye itiyor baktığınız zaman. Yani bu ama kötü bir şey değil. Bunu bir felaket senaryosu olarak falan canlandırmak istemiyorum. Bu biraz böyle spor salonuna gitmek gibi bir şey. Yani belki her gün 4 kilometre koşuyordunuz. Şimdi yapay zekayı kullanarak arabanızı binip o 4 kilometreye gidiyorsunuz. Günün sonunda baktığınız zaman bu 4 kilometreden herhangi bir fiziksel bir katkı sağlamıyorsunuz. Ama bu demek değildir ki belki yandan 2 kilometre yürümeye ya da yüzmeye başlayacaksınız. Yani sağlığınızı hala sağlıklı hale getirebilmeniz mümkün. Burada yapay zeka şunu değiştiriyor. Halihazırda bizim alışık olduğumuz kaslarımızı çalıştırmaya, düşünme kaslarımızı çalıştırma yöntemlerinin değiştiğini görüyoruz. Artık başka alanları bunları kanalize ederek daha sağlıklı bir bedene ve daha sağlıklı bir düşünce yapısına sahip olabiliriz.
Çok güzel. Yani gerçekten sonuçta teknolojiyle beraber insanın bütün yaşam biçimi değişti. Daha önce de bundan işte 50-60 bin yıl önce de insan dediğin az önce spor deyince o aklıma geldi. Belki günde 20-30 kilometre koşuyordu. Şimdi onu yapmıyor ama buna da adapte oluyor. Yani adapte olma kası insanın tabii çok güçlü olduğu için hani buna da adapte olacak diye anlıyorum hani yapay zeka ile beraber. Ama aynı zamanda çok korkanlar da var. Yani bu bir ayrım var. Hatta bütün işlerini ona devredenler var. Bir de yapay zeka bizim hayatımızı mahvedecek. Yani bizi gerçekten yok edecek, insanlığı yok edecek diyenler var. Hani bunlara diyeceğim bir şeyler var mıdır?
Bunların arasında nerede olmamız lazım, değil mi?
Evet.
Önce aslında çok korkanlardan başlamak istiyorum. Çünkü yapay zekadan korktuğu için yapay zekayı kullanmamayı ben yanlış buluyorum. Ancak yapay zekadan korktuğu için belli başlı soruları yönelten ve bu soruları talep etmeyi de bir o kadar doğru buluyorum. Çünkü baktığımız zaman yapay zeka ekonomimizi, politikamızı, sağlık sistemi vesaire gibi hayatımızın en önemli alanlarını şu anda büyük ihtimalle hayal bile edemediğimiz kadar değiştireceğini düşünüyorum. Ve bu yüzden bu soruların yöneltilmesi çok doğru. Şimdi sorunuzu biraz da şey açısından ele almak istiyorum. Karar verme mekanizması. Yani soru şuraya geliyor aslında. Hangi kararlar için yapay zeka ne kadar kullanılmalıdır sorusuna geliyor. Burada da iki boyutta düşünebiliriz bunu. Boyutlardan bir tanesi, her kararın yanlış karar verme riski birbirinden farklıdır. Kimi kararlar vardır ki verirsiniz ve çok kat geri alabilirsiniz. Çok da fazlası maliyeti olmaz. Kimi kararlar vardır ki şirketinizi batırabilir. Şimdi öncelikle bunların düşünülmesi gerekiyor. İkinci olarak ise bizim yapay zeka ve veri bilimleri takımlarında konuşulan Jagged Frontier adını verdiğimiz yapay zekanın hangi alanlarda başarılı olduğu, hangi alanlarda hala insanlardan geri kaldığını düşünüp bu iki boyutta aslında düşünüp hangi fikirlerde, hangi düşüncelerde, kararlarda yapay zekanın kullanılması gerektiğini, hangilerinin uzak kalınması gerektiğini karar verebiliriz.
Peki kullanılmaması gereken alanlar nelerdir sence?
Kullanılmaması gereken, kesinlikle kullanılmaması gereken bir alan olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sadece teknik bir detay verebilirim. Yapay zeka hala günümüzde sayısal konularda, quantitative analizler dediğimiz konularda çok enteresan bir şekilde insanların gerisinde kalabiliyor. Yani çok zor bir matematiksel analizde ya da matematik olimpiyatları sorularını rahatça cevaplayabilirken strawberry problemi diye bir problem vardır. Yapay zeka çok uzun bir süre strawberry kelimesinin içinde kaç tane R harfi vardır sorusunu yanıtlayamıyordu. Şimdi baktığınız zaman bu zaten insanların, daha doğrusu bu konu üzerinde çalışan insanların AGI dediğimiz Artificial General Intelligence, yani bir insanın, yapay zekanın bir insanın düşünme yapısına erişebilmesine gelmeye çalıştığı nokta bu. Burada geride kalan alanlardan bir tanesi. O yüzden ben hala sayısal alanlarda yapay zekayı o kadar da fazla güvenilmemesi gerektiğini, insanların arada bulunması gerektiğini bu karar mekanizmalarında olduğunu düşünüyorum.
Ama karar demişken az önce birkaç defa bahsettiğin karar kısımlarında hep insanların belli alanlarda girmesi gerekiyor yani o anlamda. Bilinçli kullanmak da önemli yapay zekayı diye anlıyorum.
Bilinçli kullanmak önemli. Buna zaten sektörde human in the loop dediğimiz bir mekanizma var. Yani karar verilirken yapay zekadan bilgi alınır. İnsan bu loop'un içinde bulunur. Yapay zekadan gelen bilgiye bakar, bunu onaylar, geçirir gibisinden bir sistem var. Bu sisteme human in the loop diyoruz ve şu anda baktığımız zaman zaten gerçek hayatta kullanılan yapay zeka sistemlerinin birçoğu da human in the loop sistemlerdir. Bu az önce bahsettiğimiz şeyden dolayı. Ama günün birinde tabii ki öyle bir nokta gelecek ki biz de yavaş yavaş aradan çekilmeye başlayacağız ve kararları ve düşünceleri yapay zekaya bırakacağız gibi de geliyor.
İşte o zaman bakalım neler işler yapacağız. Biz burada ne konuşacağız onu da bilmiyoruz, göreceğiz. Peki seni yapay zeka konusunda en çok heyecanlandıran nedir?
Yapay zekada biz hep az önce dokunduğum gibi AGI konusunu konuşuyoruz. Yani ne zaman insanların geldiği noktaya geliriz, ne zaman yapay zeka insanlar gibi düşünmeye başlayabilir konusunu aslında çok düşünüyoruz. Ve bunun için aşağı yukarı 5-10 yıl gibisinden bir zaman biçiliyor. Beni ama esas heyecanlandıran bu değil. Beni esas heyecanlandıran Artificial Super Intelligence kavramı. Bu da şöyle bir şey. Hangi alanlarda insanlar kadar iyi yaparız değil de hangi alanlarda insanlardan çok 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 daha iyi kararlar verebilir yapay zeka konusu. Ve burada çok enteresan bir ölçme mekanizması var bunun. Diyorlar ki bir yapay zeka modeli alalım. Buraya verdiğimiz verileri 1900 itibariyle keselim. Yani 1900'den sonra hiçbir şeyin olmadığını düşünsün yapay zeka. Bakalım Einstein'ın teorisiyle Einstein teorisini bize söyleyebilecek mi?
Çok güzel.
Ya da zamanında bizim hani Google'ın galiba 37. hamleydi. Bir Go yarışmasına katılmıştı AlphaGo. Orada çok böyle orijinal bir hamle yapmıştı yapay zeka modeli. Ne zaman artık hamle yapmak değil de Go gibi böyle çok elegant, çok sofistike bir oyunla bizim karşımıza çıkabilir yapay zeka. Bu da Artificial Super Intelligence adını veriyoruz. Bu beni hakikaten çok heyecanlandırıyor.
Ama beni de heyecanlandırdı ve ben bundan haberdar değildim. Peki acaba sanat eserlerini yapabilecek mi? O filmleri yapabilecek mi? Yani sadece teknoloji kısmı değil, kültür kısmında neler yapacağını çok merak ettim ben.
Kesinlikle şimdi hali hazırda yapabiliyor da olabilir. Kimisine göre baktığınız zaman belki biliyorsunuzdur hani bir sürü yapay zeka üzerine kurulan film festivalleri falan da başladı. Yavaş yavaş kısa filmler olarak var bildiğim kadarıyla ama şu anda belli bir kısmını yapabildiği söyleniyor. Ama tabii ki zaman içinde belki de diyeceğiz ki bize Ken Loach gibi bir film yapmıştı. Kubrick filmlerinden bir tanesini yaptı diyeceğiz ve benzer bir şey ortaya çıkacak. Ben de heyecanla bekliyorum bunu.
Çok enteresan geldi bu dediklerin. Bugün oğlumla sabahleyin konuşurken gerçekten tarihle ilgili ya da hani hayatta ne seni heyecanlandırıyor desen, hani böyle elinde güç olsa şunu isterdim. Tarihteki çok önemli olaylar farklı olsaydı nasıl bir insan yaşamı olurdu? Şu an nerede olurduk? Yani o önemli savaşlar, işte önemli krallar gelmeseydi ya da kazanmasaydı ya da kaybetmeseydi gibi gibi. O zaman aslında bu dediğini kurgulayabilsek 1900'den sonra şu an bambaşka bir hayatlar da görebiliriz. Yani neler olacağını aslında tahmin dahi edebiliriz. Bunlar mesela beni çok heyecanlandırıyor. Kendimi böyle sihirli bir şeyin içinde gibi hissettim.
Zaten en önemli şeylerden bir tanesi yapay zeka bize senaryoları simüle etme fırsatı da veriyor. Yani belki de öyle bir senaryo kuracaksınız ki onu yaşayacaksınız. Tabii bu arada bunu ben biraz da 5-10 yıl sonrasından bahsediyorum. Şu anda sadece önümüze gelen bir doküman text olarak geliyor ya da image olarak geliyor, video olarak geliyor.
Tabii tabii.
Ama belki de teknolojinin biraz da ilerlemesiyle beraber bizi bir başka bir gerçekliğin içerisine de transport edebiliyor olacak.
Yani 5-10 yılda hiçbir şey değil. Gerçekten ben de 20 yıl, 25 yıldır neredeyse işte teknoloji sektöründeyim. Bir anda geçiverdi. Hatta şuna da bağlayayım. Bundan 15 yıl önce, 20 yıl önce, hatta tam 15 yıl önce zamanlarında Google böyle çalışılması en güzel şirket seçilirdi. Google ofisleri şöyle harika. Hatta ben de San Francisco ofisine geldim. Muhteşem bir yerdi falan. Ay böyle oradaki yaşamdan biraz da bahsedelim. Çünkü hazır gelmişsin. Hem belki Amerika'daki yaşamından hem Google'daki yaşamdan neler oluyor? Biraz ondan bahseder misin?
Güzel, zaten o yüzden hani 12 senedir çıkamadım diye <laughs> düşünüyorum. Yani beni en çok besleyen yerlerden bir tanesi Google'da çok iyi bir hayat ve iş dengem var. Yani saat kaçta işe çıkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, saat kaçta işten çıkıyorsunuz, saat kaçta gym'e gitmişsiniz, öğle arasında ne kadar ara vermişsiniz falan gibi şeylerden çok da fazla ya kimsenin umurunda değil. Ve bunun getirdiği çok farklı bir rahatlık var. Bu birincisi. İkincisi size çok büyük bir özgürlük alanı sunuyor aslında. Yani evet bir pozisyonunuz var, bir belli başlı görev sorumluluklarınız var. Ama size geliştirmek istediğiniz alanlarda çok büyük alanlar açıyor. Bu %20 projeleri vardır, belki duymuşsunuzdur. Yani çalışanlar kapasitelerinin %20'sini herhangi bir şey üzerine kullanabilirler. Şimdi bununla beraber bir de öğrenme kültürü var. Yani Google'da girdiğiniz her yerde tuvalete bile giriyor olsanız orada her hafta değiştirdikleri ufak ufak işte bilgi snackleri, yani snack bilgiler derler buna. Ufak ufak bilgiler olur. Sürekli bir konferanslar düzenlenir. İşte konuşmacılar gelir. Takım içinde size zorunlu tutarlar bazı eğitimleri falan derken yani hem size verilen o alan istediğiniz yerde doğru çalışabilmeniz hem de sürekli geliştirmeyi birleştirdiği zaman bu da büyümeye yol açıyor.
Bu yüzden de zaten yıllardır ayrılamadım, hala oradayım.
Harika. Öğrenme kültürü var. Peki eğlence kültürü var mı?
Eğlence kültürü var aslında. Biraz da San Francisco ve Mountain View arasında çok büyük bir fark var. Mountain View biraz daha böyle aileye sahip olan, çoluklu çocuklu insanların, çalışanların yaşadığı bir bölge. Orası biraz daha sakin, doğanın içinde olan bir yerdir. Ama San Francisco ofisi bizim çok daha fazla eğlendiğimiz, <laughs> çok daha keyifli bir ofis.
Çok güzel. Peki Amerika'daki yaşamı, şimdi hani geçmişte geldin işte, daha doğrusu dedin ya master yapmak için geldim. Aslında çok da kalmayı planlamıyordum ama biraz kalmışken bari işte green card olsun derken aslında kapılar da sana açılmaya başladı. Tabii Google gibi bir şirket olunca da devam ettin. Peki yine hani o günlere dönsen tekrar gelir miydin ya da daha erken başka bir aksiyon alır mıydın? Başka bir ülkeye geçer miydin? Hani belli bir yıldan sonra da tabii ülke değiştirmek de zor ama ne yapardın geçmişe dönsen?
Yani çok enteresan. Galiba hakikaten hep derler ya, hep düşünürdüm böyle insanlara benzer sorular soruldukları zaman işte hep aynı kararları verirdim gibisinden şey derler. Herhalde ben de öyle yapardım çünkü vereceğim farklı bir kararın beni götüreceği hayatı bilmiyorum. Ve şu anda elimde olan hayattan çok memnunum.
Harika.
Elimde olan hayatı kaybetmemek için de büyük ihtimal çok benzer kararlar verirdim ve şu andaki hayatımı yaşamaya devam ederdim.
Bence en güzel söylediğin şey bu yani. Elimde olan hayattan çok memnundum. Baştan da başladık ya, şu an birbirimiz için en önemli insanlar biziz. O gerçekten de bunu takdir etme hali çok önemli. İş hayatında böyle keyifli çalıştığın zaman da hayat çok güzel, cennet bir yer oluyor yani. Ne mutlu bize. Peki son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani biz şu anda hakikaten günümüzde bir devrime tanıklık oluyoruz. Yapabileceğimiz bence en iyi şey yapay zekayı çok yakından takip edip hayatımıza hangi alanlarda yenilikler katabiliyor, hangi alanları kolaylaştırabiliyor mümkün olduğu kadar deneyimlemek ve onlarla uygulamaya çalışmak. Bunun için aslında şöyle bir şey önerebilirim. Ben mesela Toy Project dediğimiz böyle bir vaktiniz olduğu zaman üzerine çalışacağınız kişisel projeler üzerinde çalışarak bunu yapay zeka kullanarak bunları yapmayı önerebilirim mesela. Geçtiğimiz yaz ayında mesela benim bir yeğenim var 7 yaşında ve onu bir boyama kitabı yapmak istemiştim. Yani çekilen resimlerden bir boyama kitabına dönüştürmek. Sırf bunu yaparken bile yapay zekayı kullanmaya çalışarak o kadar fazla şeyini öğrendim ki aslında benim de bilmediğim. Bir arkadaşımdan duydum, 10 yaşında bir çocuğu kedi ve köpekleri sahiplendirmek için kendi lokal alanlarında bir uygulama yapıyor mesela. Bunların hepsi vibe coding'de mümkün. Yani herhalde verebileceğim en büyük öneri böyle bir sizin tutkulu olduğunuz, passionate olduğunuz bir alan bulup bununla ilgili ya şöyle bir fikrim var, ben bunu yapmak istiyorum deyip bu doğrultuda giderken de yapay zekanın nasıl kullanılacağını öğrenmenizi önerebilirim.
Harika bir öneride bulundun. Gerçekten, çünkü herkesin bir fikri var. Ama işte o aksiyonları alamadığı için, elindeki imkanlar, kaynaklar kısıtlı olduğu için yapmayıp, işte az önce de bahsettik, ölü fikirlerden bahsediyoruz ve burada aklıma ne geldi biliyor musun? Goethe'nin çok güzel bir sözü var. Yapabiliyorsanız ya da yapabileceğinize inanıyorsanız yapın. Çünkü cürette güç ve deha saklıdır diyor ve sihir de saklıdır diyor. Yani bu hani böyle çok genel felsefik bir söz ama şimdi yapay zeka ile Bu gerçekten mümkün. Yani siz birazcık yapabileceğiniz bir şeyler aklınıza geliyorsa yapabilmeniz için yapay zeka gibi bir araç var ve bence bu aracı kullanmanın tam zamanı. Hani evet korkanlar var, teknolojiye adapte olamıyorum, ben yapamıyorum diyenler ama ucundan tuttuğunuz zaman aslında çok da basit araçlar her yaşta kullanılabiliyor ve çok da güzel bir öneride bulundu. Benim de çok hoşuma gitti. Gerçekten hayal ettiğim başka şeyler de var hayatın içerisinde. Belki yapay zeka yardımıyla bunları da gerçekleştirebilirim.
Bakalım.
Çok teşekkürler geldiğin için. Gerçekten harika bilgiler verdin. Samimiyetle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Google veri bilim uzmanı ve yapay zeka mühendisi Gökhan Turhan'ı konuk ettik. Kendisiyle yapay zeka konusunda derin bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Yayınlarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.